Evet gençler, bakalım V P N'imizi açtık. U C L POTW V P N, Pes Maestro V P N'ini deniyoruz gençler. Evet, şu an ana hesabımda deniyorum. Bakalım kim gelecek. Haydi bakalım kim geliyor bakalım. Evet, lazerler yandı, bakalım yüksek bir oyuncu mu? Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube Pes Maestro kanalına hepiniz hoş geldiniz gençler. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün hem U C L hem de normal POTW için V P N veriyorum gençler. Bakın ben kendi hesabımda Barcola'ya tek attım. Zaten görürsünüz hesaba girince. Şimdi haydi kuruluma geçelim. Gençler, kuruluma geçmeden önce videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı, abone olmayı unutmayın. Salı günü PES yirmi bir oynanış, yani PES yirmi bir nasıl telefonla oynanır, mobilde oynanır. PlayStation sürümü bu arada, bilginiz olsun. Bildiğin mobil değil ha, bildiğim düz PES yirmi bir nasıl oynanır onu göstereceğim gençler. FIFA yirmi üç falan da var zaten, e, bizim konumuz PES olduğu için ben PES'i sadece göstereceğim. Yani FIFA'yı da eğer isterseniz yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum. Yani FIFA'yı da çekerim gençler, isteğe bağlı. E, bu videoya yüz beğeni gelirse Showtime V P N hilesini vereceğim veya Showtime direkt e, scriptini veririm. Showtime e, scriptini veririm gençler. Her neyse, videomuza geçelim. Şimdi gençler Play Store'ya giriyoruz. Play Store'ya girdikten sonra buraya ne yazacağız? Bakın buraya Open V P N gençler. Bakın Open V P N Android. Bunu yazdıktan sonra bakın Open V P N Connect, Open V P N App. Bunu indiriyorsunuz gençler. İndirdikten sonra Open V P N for Android. İkisini bakın bu şekilde indiriyorsunuz. İkisi de e, bak birisi bağlanmayı sağlıyor. Diğeri de Android'ler için, hani bilginiz olsun. iOS için uyumlu mu onu bilemem. Haberiniz olsun. Deneyin yine de, belki iOS için de e, uyumludur falan filan. Ondan sonra U C L POTW V P N Pes Maestro. Bunun A P K dosyasını açıklamada vereceğim gençler. Açıklamadan indirin. Bilginiz olsun. Sonra bakın burada gördüğünüz gibi ney bu hocam? Hani video durdurma tuşu. Yeşil bir şeye bastıktan sonra basıyorsunuz gençler. Connect wait out diyor. Ee, burada bakın get config connected diyor. Bağlandı diyor. Bağlandı diyorsa burada o zaman eFootball'a giriyoruz gençler. Evet gençler, eFootball'a girdik. Bakın şöyle hemen bakıyoruz, V P N aktif. Gördüğünüz gibi zaten V P N'imiz aktif bir şekilde çalışıyor. Yukarıda da V P N yazısını görüyoruz gençler.
E, V P N yazısını gördükten sonra oyunumuza rahatça girebiliriz. Çünkü biraz oyunumuz biraz geç açılabilir. Çünkü arkadaşlar V P N bağladığımız için yani oyun geç açılır mantıken. V P N hani bu. Ee, sen burada gidiyorsun başka ülkelere falan bağlanıyorsun. O yüzden bakın şu şekilde yüklenmeyecek. Eğer böyle oluyorsa V P N'imiz çalışıyordur gençler. Şimdi hemen bir penaltımızı atalım. Ee, penaltı hilesine de kanaldan bakabilirsiniz. Mod menü hilesi gençler. Ee, kesinlikle o videoyu da beğenmeyi unutmayın. Ee, destekleriniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum. Bilginiz olsun. Şimdi buradan direkt abi, şutumuzu çekiyoruz. Zaten kurtaramayacak. Ee, bildiğiniz üzere Tsubasa paketi de geldi. Ve Tsubasa etkinliğinin part ikisi de geldi. Ee, Platini V P N'imizi de paylaştık. Kanalımızda mevcuttur. Sadece şey paylaşmıyoruz. Hani P O T W hilesini paylaşmıyoruz. Bilginiz olsun. Şimdi gençler burada bakın. E, kontrat. Kontrata giriyoruz gençler. Kontrata girdikten sonra e, bir de dili İngilizce yapıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Hemen şuradan göstereyim. Extras diyorsunuz. Oyun ayarları diyorsunuz gençler. Dil diyorsunuz. Buradan bakın English. E, bunu seçiyorsunuz. Haberiniz olsun eğer çalışmasını istiyorsanız. Bakın ben oyun planımda Barcola'ya tek attım gençler. Ee, daha denemedim kartı, hani oynamadım hiçbir şekilde. Yani çok girmiyor. Video dışı çok oynamıyorum zaten oyunu da. Ee, gördüğünüz gibi bakın. Barcola'ya tek attım. Şimdi bunun nasıl tek attığını da zaten göstereceğim. Yani elimde de kanıt var. Hani video kaydı var. Zaten Telegram'a atmıştım. Her neyse hocam. Şimdi giriyorsunuz bakın. Ee, hocam dili İngilizce yaptıktan sonra bir tane paketi açıyorsunuz. Ve güzel bir oyuncu çıkıyor. Zaten e, buradan ne yapıyorsunuz? Kart tipi değil, pozisyon diyorsunuz gençler. Pozisyona doğru sırala diyorsunuz. Sıraladıktan sonra direkt yüz MyClub'ı basıyorsunuz. Ha ben Vini'yi çıkartmak istiyorum. Ya çok da gerek yok. yüz birlik kartı var çünkü. Hani o da iyi bir kart. Ee, burada da dediğim gibi burada da açabilirsiniz. Potvi'nin normal yeşilinde de e, açabilirsiniz, basabilirsiniz gençler. Bilginiz olsun. Açmak isteyenler açabilir. Bunda da tabii ki e, pozisyon yapıyorsunuz. Pozisyon yapıp her, her paketi pozisyon yapıp açın. E, tabii bunlara gidip de denemeyin. E, bir de yorumlarda şey sormuşlar. Abi bu Tsubasa çalışıyor mu demiş. Hani Platin V P N tabii ki çalışır arkadaşlar. Deneyin. E, bir de geç saatlerde açmaya bakın. Mesela gece üçte, işte gece ikide, gece birde, yani sabah saatlerinde de sabah beş, sabah altı. Bu saatlerde açarsanız gençler gerçekten çıkma olasılığı daha da çok artıyor. Çünkü oyunda çok kişi olmadığı için yani oyun size kartı atıyor zaten.
Evet gençler, bakalım V P N'imizi açtık. U C L POTW V P N, Pes Maestro V P N'ini deniyoruz gençler. Evet, şu an ana hesabımda deniyorum. Bakalım kim gelecek. Haydi bakalım kim geliyor bakalım. Evet, lazerler yandı, bakalım yüksek bir oyuncu mu? Ve gençler Barcola geldi. Gördüğünüz gibi V P N'imiz çalışıyor gençler. Ve yüz bir Barcola'ya tek attık. Anlatabildim. İnşallah anlatabilmişimdir. Her neyse gençler, videomuz buraya kadardı. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı, abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.